Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abonelerime özel her olay böyle fotoğraf koymuşum. Üstüne bakarsanız zaten bileceksiniz. Şimdi bir genç kızımızın hayali evlilik var. Bu hayali iki bin yirmi altının sonlarından Allah'ın izniyle hayaline kavuşacak. Bir evlilik, bir mutluluk, bir hayali gerçekleşmek, güzel olaylar ama iki bin yirmi altının son aylarından sevdiğin kişi adımlar atacak ve aileler tanışacak ve Allah'ın izniyle bir gelin olacak kızımız, yani bir mutlulukla uçacak. Allah izin verirse Falcı Anneyim YouTube'da beni izleyebilirsiniz. Her olayın bir fotoğrafı yani koyuyorum. Bazı şeyleri doymamazlıktan, görmemezlikten geliyor ki mutlu olsun, o da haklıdır. Çünkü yoksa geçinemez. Hayalini gerçekleştirmek istiyor, hayali de gerçekleşiyor. Gerçekleşecek, yüzü gülecek ve şans kapıyı çalacak Allah'ın izniyle çok rahatlayacak. Rabbim herkese öyle nasip etsin. Çok güzel bir mutluluk yaşayacak. Ama belki çoktandır birbirini seviyorlar. Ama yeni kavuşabilir. Çünkü yeni demek ki iki bin yirmi altının sonlarından yeni bir kavuşma olacak. Gün doğacak, güzel güne, günleri olacak. Önü aydınlık olacak, sevgi dolu olacak. Güzel bir yuva kuracak. Bu yuvada mutluluk yaşayacak. Allah'ın izniyle bu gerçekleşecek arkadaşlar. Ve sanki havalara uçacak, inanmayacak o da Allah'ın izniyle. Buradan da birisinin hayali var. İş açmak, dükkan açmak, bir mağazam olsun ve sevinsen, bu da bir işe girecek ya da biri çağıracak, yöneticilik ya da e, bir dükkanda çalışabilir ya da böyle bir işe genç bir kızımız da olacağını gösteriyor. Olduğu zaman yorulsan da mutlu oluyor. Arkadaşlar biri de umutsuzdur. Kendini şununla bununla uğraştırıyor. Zamanı geçsin, biraz mutsuzdur. Biraz sosyal hayatı istediğin gibi değildir. Ne yapacak bilmiyor. Sadece bir kendine bir şey buluyor ki düşünceli, dalgın, ne yapıyor bilmiyor. Bir kızımız gece gündüz çalışıyor sürekli, ben okulu kazanayım kazanayım ve çalışmaktan hiç yorulmuyor. Ama kazanacak, mutlu da olacak Allah'ın izniyle.
Çünkü bu artık emeğin karşılığını alıyor. Ve yaptığın işin hem güzel bir iş, hem güzel bir maaş, hem de ayağını uzatacak, bolluk berekete geçecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar <clears throat> diyeceksin her olayın bir fotoğrafı koymuşum, fincanda ne çıkıyorsa oradan da aynısını veriyorum arkadaşlar. Size söyleyebilirim bunu. Bunu yani mutlu durumlar önünüzdedir. Bak talih kuşu başınıza konuyor. Güzel bir yuva, güzel bir mutluluk Allah'ın izniyle olacağını gösteriyor. Ve buradan da sanki her şey istediğin gibi talih kuşu başına konacak. Biraz zaman olabilir, biraz vakitler var. Bir vakitte ancak bu olsun çünkü zaman var. Bir sene içinde bir sene bitecek yani. Uzun bir yolculuk yurt dışıdır, ayrı bir şehirdedir, yaşayabilirsiniz. Ve önünüz denizdir. Deniz bütün sıkıntılar gitmektir. Mutluluktur, rahatlamadır. Yani sanki yeni doğmuşsun ama yaprak dökümü de sanki bir şey son oluyor, yeniden bahar olduğu zaman mutluluk yaşayacaksın. Kurtlar aç gözlüdür. Bir aç gözlü bir kişi de etrafından dönüyor, farkında değilsin. Sen keyifleniyorsun, mutlusun ama biraz dikkat et. Çünkü bir erkek aç gözlü etrafınızdan dönebilir ya da dönmüş olabilir. Ay, geceleri güzel rüyalar görebilirsin. Bir kızın kalbi paramparça ateş içindedir. Yanıyor çünkü sevdiğin kişi bırakıp gitmiş ve ne yapacak bilmiyor. Ve resmen kalbi yanıyor ve kalbi çatlıyor onun aşkından. Aşkından duramıyor yerinden, umarım aşkını bulur. Ama sonunda bu aşkın gittikçe Allah'ın izniyle birbirini umarım bulacak. Şimdilikten sanki yok, tek başınadır çünkü artık kendisi de araştırıyor. Acaba neden gitti, bu nerededir, bu nasıldır? Önünden sevdiğin kişi kaybolmuş, canı yanıyor, üzülüyor ama e, mecbur yani bazı şeyler yapıyoruz da elimizde değil, başımıza geliyor. Her şey kaderde ne olmuşsa o olur. Bu kız kendin yerinden duramıyor. Çok üzgündür. Çok uğraşıyor. Bir şey bulamıyor. Sevdiğin kişiyi bulamıyor. Yani bırakıp gitmiş, yalnız kalmış. Onun için kalbi paramparça olmuş ve yalnızlık duruyor. Yalnızdır, kimse yanında yok. Ve buradan da iyi bir kızımız var. Sanki melekler onu koruyor resmen.
Bir çalışan biri var sanki oturmuş da biri bir teklif edecek ona. Bu masada tek başınaydı ama bir teklif alıyor. Kahveni içip teklifini de alıyor ve evine doğru mutlu yuvana dönecek Allah'ın izniyle. Bu teklif ona çok iyi gelecek. Bir şey başarıyor, bir bayrakların altındadır. Belki bu bayrakların altından belki konsolos olur, pasaport olur, bir de memurluk atamak da olabilir. Ne bekliyorsan umarım olsun. Bir erkek gerçek kalbi kurumuş, her şeyden vazgeçmiş. Sanki aşktan tövbe etmiş, başını eğmiş, pişmanlık duyuyor. Sevdiğin kişi biraz önce dedik ya, terk etmiş, gitmiş, o da öyle üzgündür. O da perişandır. O da böyle yıkılmış ve ne yapacak bilmiyor, gücü tutmuyor artık geri dönmesini. Nasıl dönecek gücü tutmuyor ama hayalindedir sürekli. Sanki kalbi bu kalbe basıyor, zannediyor yanlış anlaşmalar aralarından olmuş. Onun için sanki o diyor kalbimi söküp ben basacağım, paramparça edeceğim. Ben istemiyorum ne kadar gül açsın bu kız yanlışlıkla sanki kıskanmış diyor ki e, sevgilim ya da sevdiğim kişi birisi seviyor, düşünüyor. Bir yola gidiyor sürekli gözün önündedir. Bir köprüden geçiyor. Bu köprü yeniden inşa olacak. Yeniden birleşecek bu kişi, e, bu iki aşıklar birleşecekler Allah'ın izniyle. Bir birleşme oluyor çünkü hayalinden çıkmıyor ve hayali var bulutlarda, sanki bulutların üstünden geçiyor ama bu kız gözünün önünden bir dakika geçmiyor. Sürekli kalkıp oturuyor. Onu düşünmekten bir şey olmuyor. Sanki şimşekler çakıyor, üzülüyor, dert oluyor ama umarım kavuşurlar. Umarım bu üzüntü bitecek. Gözü yolda erkek inatçıdır, dönemiyor. Bu kızımız da gözü yolda, ha ne zaman gelecek? İkisi de perişan olmuş. Umarım birbirinize döneceksiniz. Arkadaşlar sadece fincandan çıkanı buradan fotoğraf vermişim. Bu fotoğraflara da aynı sanki böyle size falınızı anlatıyorum gibi görün. Çünkü burada gördüğüm şeyler de aynen öyledir. Biliyorsunuz. Bu e, sıkıntılar umarım bitecek. Umarım mutluluk önünüze gelecek. Umarım her şey yani son bulacak.